Herkese merhaba. Bugün sizlerle Scratch programında hareket bloklarını öğreneceğiz. Scratch programını açıyorum. Hareket blokları, hareket seçeneğiyken burada mavi gördüğünüz kod bloğu hareket blokları. Burada basit bir hareket yaptıracağız kuklamıza. Yeşil bayrak tıklandığında, şuradaki yeşil bayrak tıklandığında kedimizin ileri gitmesini istiyorum. Geliyorum buraya, olaylara tıklandığında seçeneğini alıyorum. İsterseniz burayı biraz daha yakınlaştırayım. Tıklandığında seçeneğini aldım. Ve hareketten on adım git diyorum. Şimdi yeşil bayrak tıklandığında on adım git seçeneği. Tıkladım. Kedi bir kere sadece on adım gitti. Peki kediyi sürekli ilerletmek istiyorsam kontrol blokları içerisinde sürekli tekrarlayı almam lazım. Bakın burada dişlilere dikkat edin. on adım git seçeneği sürekli tekrarla bloğunun içerisinde kullanılabiliyor. Geldim buraya, durdurayım. Kediyi de alayım şöyle sağ sol tarafa. Durdurmamıştım programı. Anında hemen çalıştı. Yeşil bayrak tıklandığında bakın kedi ilerledi. Durdurdum. Tekrar kediyi getirdim. Peki kedi burada kenara geldiği zaman bir şey yapabilir mi? Harekete geldim yine. Geliyorum burada aşağı doğru indiğinizde kenara geldiyse sektir seçeneği var. Kenara geldiyse sektir. Bakalım neler oluyor. Çalıştırıyorum. Kenara geldiyse sektir. Tabii ki kenara geldiğinde kedinin bu şekilde başı aşağı gelmesini istemiyorum. O zaman ne yapmam lazım? Yapmanız gereken ufacık bir hareket var. O da kuklanın özellikleri bölümünde aşağıda yön kısmında tıkladığımızda şurada sağ sola seçeneği var. Bir kez buna tıkladığımda bakın kedi hemen yönünü düzeltti. Çalıştırıyorum. Kenara geldiği zaman kedi yönünü çevirebiliyor. Evet. Durdurdum programı. Bu şekilde kediyi hareket ettirdim. Şimdi koordinat sisteminde bir hareket yaptırmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Koordinat neydi? X ve Y koordinatı. Yani kedinin sahnedeki yatay hizası X koordinatı şu an eksi on üçte. Geliyorum bunu sıfır yaptığım zaman sıfıra gönderiyorum. Ya da Y dikey koordinatı, Y dikey koordinatı şu an sıfırda. Sahnedeki dikey hizası.
Kod bloklarını sürükleyerek sol tarafa bıraktığımda burayı tamamen silebiliyorum. Yine geldim olaylara. Boşluk tuşuna basılınca ben bunu yukarı ok seçtim. Klavyeden yukarı ok tuşuna basılınca bakın yukarı olduğu için Y konumuyla ilgileniyorum. Harekete geldim. Aşağıdan Y konumunu değiştiri seçtim. Geldim buraya otuz yaptım. Yukarı ok tuşuna bastığım zaman kedi otuz birim otuz adım ileri yukarı çıktı. Bakın her bastığımda otuz adım yukarı çıkıyor. Sonra yine olaylara geldim. Buradan boşluk değil de bunu arkadaşlar aşağı ok dedim. Şimdi yukarı ok, yukarı ok, Y otuz adım ileri git. Aşağı ok hareket. Tabii ki bu da yine Y. Fakat tam tersi olduğu için aşağı gidebilmesi için de bunu eksi otuz yapıyorum. Evet. Yukarı on adım, eksi otuz. Yukarı otuz, aşağı eksi otuz. Bakın şu an klavyeden aşağı ve yukarı tuşlarına bastığımda bunun bu şekilde ilerlediğini görebilirim. Yine olaylara geldim. Boşluk tuşuna basılınca bu sefer sağ ok seçeneğini seçtim. Hareketten hareket bu sefer X. X konumunu değiştir diyorum. Hareketten şunu birazcık yukarı alabilirim. Onları gördük nasıl olduğunu. Sağ ok X konumunu değiştir. Bunu otuz yaptım. Sağ ok bastığım zaman otuz birim sağ ilerledi. Sol ok olaylar geldim. Boşluk. Bunu da sol olarak ayarladım. X konumunu yine değiştireceğim. X konumunu değiştireceğim. Ve burada arkadaşlar yapmam gereken şey eksi otuz demek. Evet. Şimdi yukarı basıyorum. otuz birim yukarıda. Aşağı basıyorum. otuz birim aşağıda. Eksi otuz. Sağ, sol ok. Eksi otuz. Sağ ok. Eksi otuz. Bakın bunları tamamen kendiniz ayarlayabilirsiniz. sıfır, X ve Y'de de bunu tam sıfır noktasında hizaladım. Şimdi isterseniz şöyle bir şey yapalım. Aşağı doğru indiğimizde X konumunu ve Y konumunu da gösterelim. Bakın şurada sıfıra sıfır hizasında. Hatta dekorlara geldim. Şuradan dekorları seçiyorum. Geliyorum. Burada bir çizgi çiziyorum. Çizgiyi düz çizebilmek için Shift tuşuna basıyorum. Bir çizgi çizdim.
Bir tane de yatayda çizdim. Bakın çizgileri bu şekilde hazırladım. Geldim T'ye. Buraya X yazdım. Hatta burası dikeyde olduğu için Y demem lazım. Y yazdım ve buraya artı yazdım. Bunu da küçük harflerle yazdım. Y artı. Evet. Sonra bir tane daha ekledim. Buraya da X artı yazıyorum. Bir tane daha ekledim. Buraya eksi yazıyorum. Yani eksi ve artı koordinatlarını rahat bir şekilde görmek adına yapıyorum bunu. Şöyle eksi yazdım. Evet. Sonra bunu şöyle istediğim yere taşıyabilirim. Bunu da biraz tıklıyorum şuraya ve aşağı taşıyorum. Bir de bunu şu hizaya aldım. Tamamdır. Evet. Evet. Tekrar kod bloklarına geldim. Kediyi seçtim. İsterseniz şuradan bir kez kediye tıklayın. Ve buna boyutunu elli yaptım. Birazcık küçülttüm. Şu anda bakın kediyi sağ ok yönüne taşıdığım zaman otuz birim sağda, sol ok yönüne taşıdığım zaman sıfıra geldi ve eksi otuz olarak ilerledi. Bakın böylelikle koordinatları da rahatlıkla görmüş oluyoruz. Biz kedimizi bu şekilde kendimiz yönetebiliyoruz. Hareket bloklarında koordinat sistemini bu şekilde öğrenebilirsiniz.